Rodaj nedir? Nasıl yapılır? Onu bir anlatayım. Çok yanlış bilgiler dolanıyor. Herkes kafasına göre bir şey söylemiş. Şu kullandığım motor Dominar 400 ve vibrasyon yok diyorum. Kimse inanmıyor. Ama rodajını çok düzgün yaptığımı düşünüyorum. Vibrasyon videolarda zaten görünüyordur. 150 ile falan gidiyorum. 130'da aynalarda gram bozulma yok. Hep aynı sabit standart gösteriyor. Rodaj var olan kullanmakta olduğunuz motosikletin bir devir saati var. İşte 10.000 devir, 12.000 devir, 15.000 devir, kaç devirse o devirin yarısını baz alın. Mesela Dominar 400 13.000 devir gösteriyor. Yarısı 6500 devir. Siz 6000 deviri geçmeden mümkün mertebe şehir içinde kullanaraktan bütün vitesleri gezdirerekten rodajını yapın. Ki motor iyicene bir parçalar bir alışsın. Hani bu parçalar demiş olduğum şey de zaten rodajın şeyi zaten parçaların birbirine alışma süresi. Demiş olduğum parçalar sekman, piston, siboplar, sibop lastikleri, işte balatalar, şanzıman, şanzıman dişlileri, tekerlek bilyeleri hepsi içinde. Şimdi adam diyor ki falanca yerden falanca yere diyor rodaj için gidiyorum diyor. Çıkıyor yola 1, 2, 3, 4, 5, 6, 500 kilometre rodaj bitti diyor. Böyle bir rodaj yok. Rodaj var olan sistemin içinde, düzenin içinde işte motorunuz 6 vites. Birinci vitesi çok fazla K ile almadan 2'de işte kaç 500 kilometre veriyorsa her vitese 100 kilometre gelecek şekilde ayarlayın yani bunu bir bölün. İşte birinci viteste kullanın, 2'de kullanın, 3'te kullanın, 4'te kullanın, 5'te kullanın, 6'da kullanın. Sonra 6'dan 5, 4, 3, 2, 1 diye geri düşün. Hani frenleri kullanın, balatalar alışsın, ABS alışsın, hepsi alışsın. Hani o söylenilen ve yapılan yanlış bilgilere çok kızıyorum. Bilen var, bilmeyen var. Bilmeyenleri şimdi niye yanlış yönlendiriyorsunuz diye adam soruyor. Yanlışa aldanmayın. Herkes bir şey ne derler için bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. İyi rodaj yaparsanız ne oluyor? Şimdi aynı motordan bir arkadaş da daha var. O bir kere de yaptı işte rodajını. İşte Lüleburgaz'dan bir İstanbul git gel. Tamam 500 bitti. Motorda bir vibrasyon var. Bende yok, yok diyorum, inanmıyorum. Motorlar aynı model, 2025 model.
Ama ben rodajını iyi yaptığım için bir vibrasyon yok. İki, benim motor çok rahat 182 gidiyor. İki kişi gidiyoruz yani çoğunlukla. Basıyorum. Onun motor basmıyor. Bir yerden sonra zorlanmaya başlıyor. Hani rodajı işte iyi yaparsan motor çekmezmiş, gitmezmiş. Bunlar yalan. İyi rodajda motorunuz daha iyi gider. Performansı daha iyi olur. Vibrasyonu kesiyor. Bunları yaşıyorsunuz. Kötü rodajda motorunuz çabuk motor yiyecek, sekman yiyecek, piston yiyecek. İşte hızlanması kötü olacak gibi gibi bir sürü sıkıntılar yaşayabiliyorsun. Onun için iyi rodaj yapmak için şehir içinde sıkışık trafikte 1 ile 6 vites arasında sık sık gidip gelerek var olan devirin yarısını geçmeden, işte 13.000 devir, 6500, 6000 deviri mümkün mertebe geçmeden yaptığınız rodajın sonucunda motorunuzdan keyif alarak uzun kilometreler binebileceksiniz. Hani öyle çıkayım bir an önce bitsin de gideyim. Bu yanlış. Adam mesela bir tanesi var. Bir de büyük bir sayfa. Rodaj diyor, bilmem nereden bilmem nereye diyor. Rodaj için gidiyoruz diyor. Ya bu değil. Bu değil yani. Motorun rodajı öyle yapılmaz. Bu hiçbir şeyin rodajı öyle yapılmaz. Bugün arabaya fren balatası öyle taktırtıyorsun. Bir rodaj süresi boyunca biraz zor tutuyor yani. Tutmuyor. Ya az tutuyor gibi. Onun için kimi şeylerde baktığın zaman genellemede doğru bilgi her zaman için iyi olandır. Mesela iyi rodaj dediğim gibi yani sizi yolda bırakmayacaktır. Motorunuz daha rahat gidecektir. Daha rahat hızlanacaktır. Çünkü alışmıştır ki bir şeyler. Motor ısınsın, soğusun, bir genişlesin, bir daralsın gibi. Fan açsın, kapasın. O yüzden internetteki yanlış bilgilerle insanların aklını bulandıranlara kızıyorum. Gerek yok. Yani doğru bilgi. Burada sadece doğrusunu öğreneceksiniz. Rodaj şehir içinde düşük devirlerde çok vites değiştirilerek yapılır. Motor ısıtılarak soğutularak yapılır. Isınır, parçalar alışır. Rodaj bakımında da arabanın, motorun bütün filtrelerini söktürün. Ne kadar filtresi varsa hepsini değiştirin. Çünkü içinde büyük ihtimalle silikon parçası, conta parçası, metal parçası gibi bir sürü parçalar olacaktır.
Bunları şey yaptığınızda hiçbir sıkıntı olmadan motorunuzu uzun süre sağlıklı bir şekilde keyif alarak kullanacaksınız. Rodajı düzgün yapılmayan motorların arıza verme olasılığı rodajı düzgün yapılan motorlara göre daha çoktur. Şimdilik kendinize iyi bakın.